Aspor ekranlarından herkese mutlu geceler. Son sayfa transfere hoş geldiniz. Yeni günde birlikteyiz. 1,5 saat boyunca hem transfer konuşacağız hem de haftanın oynanan ve oynanacak karşılaşmalarını konuklarım Savaş Çorlu ve Mustafa Demirtaş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Melike, iyi yayınlar.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Bir Bundesliga, bir Süper Lig. Aspor izleyicisi futbola doyuyor.
Evet.
Tabii bir yandan da transfer dönemi var. Gündemde biraz sıcak, hepsini konuşacağız. Bol gollü bir maçı geride bıraktık. Geride bıraktığımız akşamda.
Hızlı hızlı geçişlere hazır olun diyorsun yani.
Evet, hızlı geçişlere hazır olun.
Hızlı geçişlere hazır olun diyorsun.
Bir transfer, bir maç ve tabii ki muhabirlerimizle bağlantılarımız da olacak. Onlardan gelecek son gelişmeleri de sizlere aktaracağız. Bu 1,5 saat boyunca tabii ki sorularınızı da bekliyoruz. Son sayfa transfer etiketine merak ettiğiniz her şeyi burada yanıtlamaya çalışacağız. İlk olarak hemen akşamın maçıyla, Galatasaray Yukatel Denizlispor maçıyla başlamak istiyorum. Karşılaşmada maç başlarken ben bu kadar gollü bir mücadele olacağını düşünmemiştim açıkçası. Galatasaray adına özellikle. Aslında Muslera'nın dönüşünde ben kesinlikle az gol yiyeceğini ya da hatta kalesini gole kapatabileceğini düşünüyordum. Hatta maçın başında aramızda da konuşuyorduk çalışma arkadaşlarımızla, acaba öyle bir maç mı olacak diye.
Ben de senden pas alayım o zaman. Biz Mehmet Özcan'la beraber statta maçı yan yana izledik. Stada girerken ben ilk yarı 3-0 olur dedim. İkinci yarıda farkı açacağını düşündüğüm çok net bir maçtı. Maçtan önce de konuştuğum tüm arkadaşlarıma Denizlispor'un çünkü son haftalardaki düşüşü, transfer beklentisi içinde olmaları, yeni tahtayı açmaları ve Galatasaray'da Beşiktaş maçından yani baktığın zaman 1, 2, 3, 4, 5 oyuncunun değişmesi.
Evet.
Buraya en büyük değişimi kim yaptı? Feghouli yaptı. Ben Feghouli için hep söylediğim bir şey var. Bu ligin en iyi kanat oyuncusu. Olduğu zaman takıma, oyuna, skora her türlü katkı eden bir oyuncu. Bugünkü farklı galibiyette de başrol oynayan bir isimdi. 3-4 maçtır zannediyorum sahada yoktu. Sakatlığından dolayı.
Evet.
Beşiktaş derbisinde de riske edilmedi. Aslında maça ısınmaya da çıktı. Fakat o karşılaşmada riske edilmedi. Çünkü uzun bir lig olduğu için Falcao gibi bir yeni bir sakatlık olmasın diye. Bugünkü karşılaşmadaki galibiyette başrol oynadı. Güzel goller vardı. Kaçan goller vardı. Muslera'nın kurtardığı pozisyon vardı. Kendi kalesine goller vardı.
Evet.
Yani hakikaten seyircisiz maçta biz basın tribünden böyle keyifli bir maç izledik. Daha farklı olabilirdi. Belki sezonun en farklı galibiyeti olabilir. Çünkü Babel'in kaçırdığı bir pozisyon var. Emre'nin bir iki tane ceza sahasının içinde çıkardığı pozisyon var.
Evet.
Ama izleyenler televizyon ekranlarında olsun, bizler statta olsun büyük keyif aldığımız maç oldu. Beşiktaş derbisini bu galibiyetle unutturdu. Ama tabii ki herkes şu anda transferleri bekliyor. Bu galibiyet geçti. İşte önümüzdeki hafta Malatya deplasmanı var.
Evet.
3-0'dan sonra ben mesela Fatih Hoca'dan bu oyuna sonradan giren Sekitika'nın gol atması, Kerem Aktürkoğlu'nun girmesi, orada Feghouli'nin sakatlıktan çıkması, Arda'nın yorulması, Emre Akbaba'nın performansının düşmesi ile birlikte o ikinci yarı artık başlarken bir oyuncu değişikliğini bekledim. Ama bir türlü olmuyor. Yine 70'lerde oyuncu değişikliği, 68-70'lerde. Yani 3-0 iken olmayacaksa bu ikinci yarı oyuncu değişikliği ne zaman olacak? 5 oyuncu değişikliğinin olduğu yerde Herhalde herkes de bu oyuncu değişikliğinin neden olduğunu anlam veremiyordur. Fatih Hoca'nın da mutlaka bilgisi vardır. Belki Feghouli'yi soğutmak istememiştir uzun bir aradan sonra oynadığı için. Emre Akbaba'yı keza gol de kaçırdı birkaç kere, onun devam etmesini istemiştir.
Evet.
Ama Jesse Sekidika bugün Galatasaray tarihine geçti. 500.
500. gol, evet.
golünü atarak tarihe geçti. Güzel de bir gol attı. Fatih Hoca'ya koşması, Fatih Hoca'nın sevinci Sekitika'ya olan güvenini gösterdi. Sekidika kiralıklar arasında gözüküyordu. Bugün attığı gol ve transferde 16 yabancı olması bana göre Jesse Sekitika'nın bundan sonraki tekliflere kapalı olduğunu çok net söyleyebilirim.
Ya bu gol mü değiştirdi her şeyi diyorsun yoksa başka şeyler?
Bu golle 16 yabancı ile beraber 14 yabancı olmuş olsaydı sonra 2 artı yabancı kontenjan eklenince bu golde onun tuzu biberi oldu.
Hı hı.
Yani üzerine böyle kaymağım oldu diyelim artık, tuzu biberim oldu diyelim.
Diyorsun.
Ama Jesse Sekitika'nın zaten Fatih Hoca'nın bir güveni vardı. 16 yabancıya çıkması, bir de bu gol atması bence bundan sonraki dönem için hem Denizlispor hem Konyaspor'un teklifleri vardı.
Hı hı.
Ama çok maliyetli bir oyuncu da değil. Galatasaray'daki yani yıllık maliyeti 250 bin euro gibi bir rakam. Dolayısıyla bir kiralık olayının ben bundan sonra kapalı olduğunu düşünüyorum gelen tekliflere.
Ozan Vafor'da kalır mı?
Ozan Vafor da kalır. Neden Ozan Vafor? Ozan Vafor'un kalması aslında biraz da şuna bağlı sevgili Mustafa. Şimdi orta saha transferi düşünülüyor. Çalışılıyor. Kim için? Etebo da mesela gidecekler arasındaydı. Fakat Etebo'nun da şu anda öyle bir düşüncesi yok. O da liste arasında gözüküyordu.
Oynamaya da başladı.
Oynamaya da başladı. Derbide ilk yarıydı, ikinci yarı oldu. Şimdi burada o 8 numara, 6 numara iki tane beklenen oyuncu. Seri bekleniyordu. Seri'nin Fulham kulübünün hala bir diretmesi var bırakmaması için. Belki olabilecektir. Olma transfer olabilir. Ama biz Ozan Vafor'u bir stoper olarak düşünüyoruz. Fakat iki maç önce görev aldığı zaman Libero'da da çok iyi 10 dakikalık.
O yüzden sordum.
O 10 dakikalık görevde var.
6 numara alternatif olarak
Burada o alternatif olarak düşünebilir. Çünkü fizikli, boylu bir oyuncu.
evet 10 dakika
Bugün de bekledim ben. Açıkçası 3-0 olmuş. Orada o bölgeye beklerdim mesela.
ben de Etebo yerine aslında Ozan Vafor'u bekledim 6 numaraya.
Aynı şeyi düşünmüşüz. Ben de çok net Etebo'yu zaten Beşiktaş maçında görmüştük.
Zaten maç bitmişti yani.
Bu karşılaşmada da yani 70'te bir Etebo değişikliği 70. dakikada orada mesela Taylan yerine çok rahat girip o bölgede biraz daha görebilirdik yani çok net bir şekilde.
Taylan yerine.
Şimdi Muslera 220 gün sonra sahaya çıktı. Mustafa senle devam edeyim Muslera konusuna. Ben dün buradaki yayında söylemiştim. Hani gerçi yine bugün değil, evet dün oldu yine. Günler birbirine karıştı. Muslera ile birlikte evindeki o kötü sonuçları herhalde unutur mu Galatasaray demiştim. Belki de bir başlangıç olur. Kalede özgüveni de her zamanki Muslera gibiydi. Ben öyle bir Muslera seyrettim.
Evet.
Sen nasıl buldun?
Bence de hiç böyle bir ara vermiş gibi değildi kalede. Ben de tam da sözü aslında oradan girecektim. Güzel pas attın. Galatasaray'da 2,5 önemli dönüş var. Buçağa sonra geleceğim. Birincisi Muslera'ya bu uzun süreden sonra bir dönüş oldu. Bir de kısa süreden sonra dönüş var. Feghouli. İkisi de çok önemli dönüşlerdi.
Feghouli, evet. Feghouli kaç maçtı? 4 maçı mı?
Epeydir yoktu. O da çünkü kritik bir oyuncu. Muslera şöyle bir fark yaratıyor. Bir kere zaten kalede net bir kaleci var, özgüvenini zaten yıllardır veriyor Galatasaray'a.
Ama onun dışında Galatasaray'ın oyunu için şu da önemli. Muslera ellerini kullanmadığı zaman da oyuncu olabiliyor. Yani Galatasaray'ın aynı zamanda bir oyuncusu. Şöyle ki mesela nasıl Taylan baskı yediğinde rahatlıkla Marcao gibi bir oyuncuya dönebiliyorsa, yani bazen oyuncular önündeki oyuncu kadar arkasında kimin olduğu da önemlidir. Pas oyunu oynuyorsanız. Nasıl ki Taylan arkasında, hani önünde her ne kadar işte Arda, Feghouli varsa arkasında Marcao olduğu için sivrilebiliyor. Aynı şekilde stoperler de baskı yediği zaman, atıyorum Marcao, çoğu takım stratejik olarak baskı yapıyorlar. Böyle bir durumda kalecinize bir oyuncu olarak, bir libero olarak dönebildiğiniz zaman oyunu çok fark ettiriyor. Çünkü pas verdiğiniz kaleci size pası geriye aktarabiliyor uzun vurmak yerine. O yüzden Galatasaray oyununda bir de böyle etkisi var Muslera'nın. Diğer dönüşte Feghouli şöyle önemli bir oyuncu. Ben Galatasaray'ın tam kadro sahaya çıktığı zaman 0-0 en iyi oynayan büyük kulüplerden biri olduğunu düşünüyorum. Hatta birincisi olduğunu düşünüyorum. Ama bunu sağlayan oyuncular özellikle Marcao stoperde, orta sahada Taylan. Onların önünde de Feghouli olunca bu daha çok ortaya çıkıyor. Çünkü o hücum lezzeti savunmadan hücuma kadar bir şekilde akıyor. Sağlıklı bir şekilde akıyor. Feghouli yokken de aslında Galatasaray o pas oyununu yapabiliyordu. Yerleşe yerleşe hücum etmeyi başarıyordu ama bir tane kilit rolü üstlenecek bir oyuncu ihtiyacı oluyordu her zaman ön alanda. O kilit pasları atacak, dribbling yapacak, şut atacak bugünkü maçta olduğu gibi. Öyle birini arıyordu. Feghouli bu anlamda vazgeçilmez bir oyuncu. Onun da dönüşü önemli. Buçukluk dönüşte şu, hani buradaki programlarda birçok seferdir bahsediyordum. Babel eldeki en iyi 9 numaradır diye. Bugün 9 numarada oynadı ve bence
Ben de sana Babel'i soracaktım tam.
evet <laughs> oraya geldim ben de. Çünkü değerli bir oyun oynadı. Gerçek bir 9 numara performansı izledik her şeyden önce. Bir asisti var. Denizlispor'da oyuncunun kendi kalesine attığı golle Saracchi'ye bıraktığı derin pas var. Onun dışında hem de o kaçırdığı golde şöyle önemli.
Kaçırdığı da var.
Kendi pres yapıp kazandığı topla.
Evet.
Ki 9 numarasında Galatasaray'ın pres yapan bir oyuncu ihtiyacı vardı. Babel şöyle fark yaratıyor. Hem pres oyununda var. Hem Galatasaray pas yaparken o pas kurgusuna katılan bir oyuncu. Yani daha bütün bir takım resmi verebiliyorsunuz Babel'le ileride olunca. Eğer o bölgeye bir santrafor transferi yapılmazsa bence birinci seçenek Babel. Şu anda görünen o. Yani onu da, evet, onu da ispatladı gibi bugün.
Senin her zaman söylediğin.
Cagney'in olduğu yerde.
Evet.
Ama çok net bir gol kaçırdı ya. Mesela o bir forvet oyuncusunun oradan geriden gelip o karşı karşıya.
Diagne de kaçırdı oluyor ya.
Doğru, Cagney'in yani bu forvet oyuncusu kaçırır. Kaçırmaz değil de ama çok net, ama koşarken o kadar belli etti ki. Yine Mehmet Özcan'ın kulakları çınlasın, bizi izliyordur şimdi. Ya Mehmet dedi ki kaçıracak dedi yani. O koşmaya dedi o golü yapamayacak dedi yani.
Ama yani Galatasaraylılar Cagney'i de artık çok kredisi kalmadı fazla Galatasaray'da. Orada farklı isimlerin denenmesi bekleniyor diye düşünüyorum ben de.
Ya kredisi biter mi? Eğer elinde sadece Diagne varsa, yani Babel varsa
Peki performansı iyi bir Babel mi yoksa Mevki diye Cagney'i mi kullanırsın?
Ben her zaman Cagney'i kullanırım. Çok kızmama rağmen, çok şey yapmama rağmen. Çünkü 9 numara olarak tamam. Bir de şimdi baktığın zaman herkes de gol atıyor aslında Galatasaray'da. Yani şimdi forvet oyuncusu Falcao ve Cagney'in olmadığı yerde Belhanda'nın golü 6 oldu zannedersem.
Ama 9 numara çıktı Babel, atmadı.
Yani
Hani oyunu farklı değerlendirelim ama golü yok.
Aslında Babel çok güzel yere geldin. Ben unuttum o notumu. Öyle bir not almıştım çünkü. Şu an Galatasaray'ın özellikle ilk golü tipik bir hücum 4-3-3 oynayan takımın attığı gol. İşte moda tabirle Manchester City'nin sistemi bu. Şöyle ki aynen öyle.
Güzel bir goldü gerçekten.
Yani Galatasaray iki tane serbest 8'le oynuyor. Onlar sık sık ceza sahasına giriyorlar. İlk golde bir 8 numara yine ceza sahası içerisinde asist yapıyor. Diğer 8 numara golü atıyor. Bu hücum şeklinde oynayan 4-3-3 oynayan